Sergio Oliveira, Morutan gibi isimler yine tabii yazılmaya başlandı. Çünkü aslında taraftarlar da şu konuda haklı. İşte Tete geliyor, Zaniolo şu an takımda, bilmiyorum onu da soracağım birazdan. Olası ayrılık. Rashica'nın durumu yine Rashica da gelirse orada bir hani o mevki biraz şişecek gibi gözüküyor ki zaten Morutan, Yunus Akgün, hatta Yusuf Demir gibi isimlerin de herhalde artık ayrılığını bekliyoruz diyebiliriz.
Zaniolo'yu zaten konuştuk. Onun dışında mesela Morut, Morutan konusunda da az önce biraz ifade ettim. Gelen teklifler var. Galatasaray henüz beklentisine ulaşan bir teklif gelmedi. Yani bonservis anlamında dört dört buçuk milyon eurolar konuşuluyor. O rakamlara Galatasaray satmak istemiyor. Eğer teklifler bu doğrultuda giderse kiralanacak Morutan. Ama rakam biraz yükselirse satılması söz konusu. Yunus Akgün için de aynı şey geçerli. Henüz teklifler Galatasaray'ı tatmin etmiş değil ama orada çok fazla ilgi var. Yani beş altı tane takımdan aynı anda teklif geldi Yunus'a. Rakamların biraz daha yükseltilmesini istedi Galatasaray. Eğer öyle bir durum gerçekleşirse, ki ben gerçekleşeceğini düşünüyorum, Yunus'la da yollar ayrılacak. Yusuf Demir'in kiralanması söz konusu. O durumda henüz Yusuf'la ilgili bir teklif yok bu arada. Galatasaray Kulübü bir proje arıyor orada. Yani sürekli Yusuf'un...
Oyuncunun kiralık olarak gitmek istemediği söyleniyor özel olarak.
Yok ya, öyle, öyle, öyle bir şey yok da yani Galatasaray Yusuf konusunda ciddi bir yatırım yapıldı. Yani böyle hasbelkader bir yere kiralamak istemiyor. Oynama garantisi olan, direkt hatta ilk on birde oynayacağı bir yer aranıyor Yusuf için. O yüzden bir çalışma var. Yoksa kiralanmak istemiyor diye bir şey söz konusu değil. Oliveira konusunda şu anda herhangi bir şey yok. Ama Oliveira ile ilgili bildiğimiz şey şu. Oliveira takımın böyle ideal kadrosu yazılırken kendisini yedek yedek kulübesinde görmek istemiyor. Yani tercih ettiği şey bu değil. Şimdi oraya Kerem Demirbay hamlesi geldi. Muhtemelen Paredes hamlesi de gelecek gibi gözüküyor. Paredes konusunda da işler olumluya döndü. Paredes hamlesi de gelecek gibi gözüküyor. Bu durumda Sergio Oliveira biraz yedek kulübesine düşüyor gibi ideal düzende. Eğer öyle olursa Oliveira, Oliveira da teklifleri değerlendirebilir. Galatasaray yönetiminin satma yönünde bir düşüncesi yok bu arada. Yani Galatasaray'ın isteği bu değil ama oyuncu derse ki ya ben yedek kalmak istemiyorum, oynamak istiyorum, o zaman teklifleri değerlendirmesine izin verilir. Ama şu anki durumda henüz böyle Oliveira için bir yol ayrılığı söz konusu değil açıkçası.
Yani orta saha transferi aslında biraz bu şekilde. E, Midtsjö'nün de yine bir ayrılık durumu var ki Midtsjö biraz Oliveira'ya göre de sanki hani ayrılmaya daha yakın gibi de gözüküyor.
Aslında yani düşünce olarak, Galatasaray'ın düşüncesi olarak Okan Hoca mesela Midtsjö'nün ayrılmasını istemiyor. Ama bir de oyuncu tarafından bakmak lazım. Diyelim ki Paredes geldi.
Torreira var. Torreira'nın alternatifi pozisyonunda olan isim Berkan Galatasaray'da şu anda. Oliveira'nın Oliveira alternatifi Kerem. Onların üstüne bir de Paredes eklendiği zaman Midtsjö o rotasyonda aşağı yukarı altıncı oyuncu falan konumuna geliyor. Dediğim gibi Okan Hoca aslında tutmak istiyor Midtsjö'yü ama o durumda Midtsjö kendisi ayrılmak isteyecektir. Hatta Midtsjö için gelen teklif de var. İtalya'dan teklif gelmiş geçtiğimiz hafta Midtsjö için. Belki onu değerlendirebilirler. Öyle gözüküyor şu anki durum.
Çünkü şimdi yani bu denklemede bakarsan biraz böyle özellikle birkaç isimle de artık yollarının ayrılması gerekecek. Yani yabancı isimler başta olmak üzere işte Midtsjö dedik, Morutan durumu şu an belirsiz. E, Dubois yine en çok yazılan isimlerden bir tanesi. Hani onun da bir olası ayrılığı gerçekleşir mi ki? Gerçekleşirse eğer hani sağ bek için de bir yani hamle gerekebilir. Çünkü Sacha Boey tek kalıyor orada.
Dubois için konuşulan bazı böyle istekler, teklifler var ama henüz böyle somutlaşmış bir şey yok. Burada da aslında benzer bir durum var. Yani Galatasaray yönetimi eldeki oyunculardan memnun. Yani Oliveira'dan da memnunlar, Midtsjö'den de memnunlar, Dubois'dan da memnunlar ama işte orada bir de oyuncuların bakış açıları var, oyuncu tarafları var. E, Dubois geçen sene Galatasaray'da az sağ bek olmaya geldi. Yedek sol bek oldu. Hiç beklemediği bir süreç yaşadı. E, geçen sene orada bir oynama ihtimali vardı. Bu sene şimdi Sacha Boey'nin varlığında, ki Sacha Boey de istikrarlı bir oyuncu fiziksel olarak. Nazar değdirmeyelim tabii ki ama yani böyle çok fazla sakatlık yüzünden falan maç kaçıran bir oyuncu değil. İlk sezonunda bir aşırı yükleme oldu muhtemelen. Yani çok alışık olmadığı bir tempoda oynadı. Ama sonrasında geçen sene çok istikrarlıydı. E şimdi orada adam ilk on birde olamayacak, hatta çok da oynayamayacağını düşündüğünde ayrılma düşüncesinde olması normal. Ama henüz Dubois için Galatasaray'a böyle çok gelmiş ciddi bir teklif, somutlaşmış bir durumda yok açıkçası.
Yani tabii oyuncunun da e, özellikle geçtiğimiz sezon sürekli oynamaması belki bunda etkili olabilir diyeceğim. Şimdi e, yine şöyle yorumlara bakıyorum. Farklı olarak e, ne var? Böyle farklı isim var mı diye. Selman Bey e, Torreira'nın son durumunu sormuş. Ben de aslında burada hem sakatlık durumu, yani dün e, antrenmanı yarıda bırakmıştı ama sanırım çok ciddi bir şey yok orada. Hem onu soracağım hem de e, Lazio'nun teklifini yükselttiği haberleri de yine dolaşıyor. Yani burada Lazio'da sanki biraz e, hala bastırıyor gibi gözüküyor.
O, o kısmını çok kısa geçeyim. Torreira Galatasaray'dan ayrılmaz. Çok yani uçuk kaçık bir teklif gelmesi lazım. Yani otuz milyon euro falan bir bonservis teklifi gelmesi lazım Galatasaray'ın Torreira'yı satması için. Başka türlü yani nasıl Icardi için biz bu takımın vazgeçilmezi diyorsak Galatasaray teknik heyeti de yeni sezon planlamasını daha transfer görüşmeleri yapılırken, hatta negatif bile konuşulurken Icardi üstüne yapıyorsa ikinci belki de takımı kurguladığı isim Torreira. O yüzden yani transfer konusunda ben çok bir gelişme olacağını zannetmiyorum Torreira'nın. En azından bu yaz döneminde.
Emre Bey'e sorum şu: Galatasaray'da transfer şişkinliği var. Kimler kesin gidecek diyor. Yani az önce konuştuk aslında ama hani kesin böyle ilk olarak kimi bekliyorsun gitme adayı?
Sonra Yunus. Çünkü artık kanat rotasyonu da mesela şişkinlik dediğimiz şey belli bölgelerde biraz yığılma oldu. Özellikle kanat rotasyonunda oldu ama zaten planlama da bu doğrultuda yapılıyor. Morutan'la yollar ayrılacak. Yunus'la yüksek olasılıkla yollar ayrılacak. Orada sağ kanat rotasyonunda yerli olarak Barış Alper muhtemelen elde kalmış olacak. Zaten şu an Galatasaray'ın elindeki kanat oyuncuları, hücum oyuncuları diyelim daha doğru bir ifadeyle. Yani hepsi aşağı yukarı her pozisyonda oynayabilecek oyuncular. Mesela Tete sadece sağda değil solda da oynayabilir. Yeri gelir on numarada da oynayabilir. Zaha aynı şekilde ki ben Zaha'nın zaten ideal düzende Kerem'in solda olacağı, Zaha'nın Icardi'nin biraz arkasında hatta yanında bir noktada konumlanacağını düşünüyorum. Dediğim gibi yani hepsi her bölgede oyun, oynuyorlar aslında ama yine de yani sağ, orijini sağ kanat olan çok fazla oyuncu olduğu gibi. O yüzden Yunus'la Morutan ayrılmalarını ilk beklediğim oyuncular.
Evet, Yunus ve Morutan dedik. Ee, tekrardan yorumlara bakıyorum. Bu arada Kevin De Bruyne haberi bugün vardı. Mutlaka sen de görmüşsündür. Özellikle Twitter'da bir anda böyle bir kişi paylaşınca tabii, e, hani kar topu gibi, kar topu etkisi diyebiliriz. O şekilde herkes paylaşmaya başladı. Yani böyle bir durumun herhalde gerçekliği yok diye düşünüyorum.
Yani. Evet, Kevin De Bruyne'nin bu arada bir Galatasaray Derneği'nde çekilmiş fotoğrafı var Galatasaraylı taraftarların arasında. Yıllar önce Belçika'da zannediyorum. Böyle gurbetçi vatandaşlarımızın maç izlediği bir yerde misafir etmişler De Bruyne'yi. Yıllar önce öyle bir fotoğraf çekilmiş. Belki, yani tabii ki şu anda böyle bir şey olması mümkün değil de ilerleyen yıllarda belki o fotoğrafın kullanıldığı bir transfer açıklaması görürüz Galatasaray'dan ama o bugün olabilecek bir şey değil tabii.